Sabah namazının kılınmasının ardından Elazığlıların ilk işi kurban pazarına gitmek oldu. Kimi daha kurbanını almamıştı, kimi de almış kesmek için sıra bekliyordu. İşte hayvan pazarında ilk günün kareleri. Kurban Bayramı kılınan bayram namazının ardından başladı.
Allah kabul etsin, herkesin bayramı mübarek olsun.
Camilerin ardından Elazığlıların ikinci durağı kurban pazarları oldu.
Ya gelmeye başlıyorlar ama alıcı yok şu an ya. Geçen senelere göre bu sene çok düşük. Müşteri de bulamıyoruz, alıcı da bulamıyoruz. Bu şekil işte malımız elimizde kaldı şu an.
Kaç tane getirmiştiniz?
Ben yirmi üç tane getirdim.
Hepsi satıldı mı?
Hepsi satamadım daha. Daha kaç tane duruyor?
Kaç tanesi satıldı abi?
Ee, şu an on üç tane verdim.
Kurban Bayramı'nın ilk günde kurbanlıklarını bırakan vatandaşlar kurban pazarlarına akın etti. Kimi bütçesine uygun kurban buldu, kimi de fiyatların düşmesi için bayramın ikinci gününü beklemeye başladı.
Sağ olasın.
Kaça aldın dayı?
Ya valla fiyatını aramızda.
Peki kurban pazarında fiyatlar nasıl?
İyidir iyi. Ya adam besli ya malını. Çağasından, çoluğundan malını besli, tabii birkaç kuruş da kar edecek.
Kaç kilo çıkar?
Vallahi ben ne çıkar ben anlamıyorum.
üç yüz altmış yetmiş arası.
üç yüz altmış yetmiş arası.
üç yüz altmış yetmiş.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz de arıyoruz bir tane alalım. Fiyatlar yüksek bu sene. Hele bakalım ne olacak yani sonra nasip olsa ki alır bir şeyler. Ben biz de bekliyoruz, zannetmem düşer. Bu sene hayvan yok, biraz kısıtlıdır.
Fiyatlar yüksek. Yani milletin gücü yetmez. Bazılarına yeter, bazılarına da yetmez.
Bu yıl pandemi gölgesinde geçen Kurban Bayramı Elazığ'da kurbanlık satan esnafın yüzünü güldürmedi.
Ama zararına veriyoruz. Emeğimizi çık- çıkarmıyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Yemler pahalı, pandemi oldu, deprem. Her şey üste geldi. Allah yardım etsin bize, ne diyelim?
Peki fiyatlar nasıl abi bayramın ilk günü itibariyle?
Fiyatlar normal. İşte bayramın birinci, ikinci günü adamlar geldi mi ucuz almaya çalışıyorlar. Bize o şekil veremiyoruz. Bizi kurtarmıyor. Öyle birimizin önüne verip gidiyoruz valla.
Sıkı pazarlıkların geçtiği ve her çeşit hayvanın bulunduğu pazara alıcılar çok ilgi göstermeyince besiciler birbirine kurban satmaya başlayarak fiyatlarda indirime gitti.
Şimdi yirmi dört lira tek kelime olur mu?
Abi senin malın yirmi üç milyar.
Yok yok.
yirmi üç bin.
Abi ortayı bulalım.
Hele olmuyor.
yirmi üç buçuk olsun.
Sen insan abi kırır mısın?
Hele olmuyor. Kırmayacak o zaman.
yirmi üç bin beş yüz.
Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı etsin.
Kaça aldınız abi?
yirmi üç bin beş yüz lira hayvanlarımız.
Kaç kilo?
yedi yüz kilo gelirler. Tanesi üç yüz elli kilo et gelir.
Kaç tane aldınız?
İki adet buyurun. Bakın. Bak oğlum bak. yirmi üç bin beş yüz'e aldım. Tanesi üç yüz elli kilo et gelir.
Kampanya yaptık. Fiyatlar düşürdük, aşağı çektik. Millet fayda görsün, halk fayda görsün. E de ne yapalım?
Satış olmadığı için mi indirime gittiniz?
Satış yok, kampanya.
Sıkı pazarlıklar sonunda alınan kurbanlıklar daha sonra kurban pazarında kurulan kesim yerlerine getirilerek kesiliyor ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılması için gönderiliyor.
Bir getireceksin, vekalet alacaksın sahibinden, tek bir getireceksin, keseceksin yani.
Yoğunluk var mı efendim?
Yoğunluk var maşallah, var maşallah var. Çok şükür, çok şükür.
Şu ana kadar kaç tane kestiniz?
Vallahi herhalde on tane kestik.
Sabahtan beri mi?
Evet evet, sabahtan beri. Millet çok görüyorsun, herkes on tane kestim. O yüz elli iki yüz tane kişi var yani kasap.
Şu anda kesiliyor. Şu anda burada kesiliyor. İşte belediyemizin yaptığı hizmetten dolayı teşekkür ederiz. Biraz fazla yoğunluk var ve aşırı biraz kirli. Ona da yapacak bir şey yok yani. Ne yapsak da boş artık.